Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok önemli bir video ile karşınızdayım. Daha demin WTCN'nin kanalı hacklendi. YouTube kanalı WTCN. Hemen yazdığımızda çıkmıyor. WTCN'nin kanalı hacklendi. Daha demin de biri canlı yayındayken gördüm. WTCN'nin kanalı hacklendi. Allah, videoya girdim. Bir daha yazıyorum bakın arkadaşlar. YouTube kanalı hacklendi daha demin. WTCN kanal. Tüm kanallar saçma saçma kanallar çıkıyor. Ama WTCN'nin gerçek 500.000 abonelik kanalı çıkmıyor. WTCN'nin kanalı hacklendi. Yani en kısa zamanda geri alır inşallah. Ama pek alabileceğini zannetmiyorum. Çünkü Twitch yayıncısı çok da emek göstereceğini zannetmiyorum. WTCN'nin kanalı hacklendi yani. YouTube'a yazıyoruz. Daha demin eklendi. WTCN kanalı hacklendi. Hacklendi. Bir daha yazdım. Daha demin aramıştım. 3 yıl önce falan çıkıyor. Yani WTCN kanalı şu anda yok. Twitch'e bakalım. Yayında mı şu an? Twitch'e girdim. Bakıyoruz hemen. WTC'nin kanalı daha demin gerçek hacklendi. Çok şaşırdım. Bakayım. Yayında değil.
AMD fiyat performans isterseniz AMD her zaman daha iyi.
Ama Ramus yayında. Belki o konu hakkında konuşuyor olabilir.
Helal Hasan. Çok güzel. Canım arkanıza.
Reddedebilir yani, o adamdan beklerim.
Aferin.
WTC'nin kanalı hacklendi abi.
Hemen hızlı loot. Ne oluyor?
Kimse bir şey yazmıyor buralarda ama şu an yayında değil. Arkadaşlar, Nono Live, Nono Live Egoist Party. Bu arada Brawl Stars açık arkada. Egoist Party de yayında. Daha demin zaten onun yayınında gördüm. AKM deseni. Ya gerek yok.
Ekranları var ya. Bilgisayar ekranları. Ben de dokunmatiği biliyorsun. Onda aynı anda iki tuşa basılıyor muydu emin değilim.
Katılayım bari.
Basılmıyor muydu? O zaman
Kapa şunu.
böyle oynayacağız. Bilgisayar ekranını, dokunmatik bilgisayar ekranı var bende.
Daha demin bu konu hakkında konuşuyordu.
Dokunmatik bilgisayar.
Neyse, kapatıyorum. Videonun sonuna gelelim arkadaşlar. WTC'nin kanalı hacklendi. İlk çeken de ben oldum YouTube'da. Görüyorsunuz bak. Yazıyorum.
Yok yok yok. Hiçbir zaman yok. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Ben alırsa yeni video çekeceğim. Bay bay.